Evet, başlatabilirsin.
Dur bakayım. Vız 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 vız. Tamam. Sonra tilkime eşlik edecek. Buna da bu tipsiz eşlik edecek. Tipsiz adını ben koydum.
Aa, ama şimdi yani.
Neyse. <laughs> Neyse. Şimdi ben insanlara pet hediye edeceğim falan, iyi davranacağım. Bu da kötü davranacak. Bu küçük atacak insanlara. Beni engellemeye çalışacak.
Senin yüzünden insanlar beni şimdi eziklemesin. <laughs> Kavga çıkartma da yeterli benim için.
Biz geçen bu videoyu çekmeye çalıştık. Buna sonra buna kavga çıkarttı. Neyse kanka ben gidiyorum.
Yaparım.
Benden Allah rahmet etmeye. <clears throat> Bakın benim şeyim bile rengarenk.
Dur kanka şimdi. Terimi alayım.
Bakın arkadaşlar ben beyazım.
Neredesin sen?
Bulma beni. Bulma.
Buldum bile.
Diyor.
<laughs> Kanka helikopterimi <laughs> seni geçebilirim.
Böyle giderim ben de. Bana ne?
Uy.
Bana ne geçersen geç. Aynı şey bende de var. Tam bir sandıklar buldum.
Biliyorum.
Ama hangi peti hediye edeceğim? Büyük soru. Büyük soru ve sıkıntı. Ben bunları halledip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Hallettim. Şurada bir kız gördüm. Hemen buna vereceğim. Bok çıkartayım.
Ya.
Neyse.
Neyse hızlı durayım da.
Ya niye kabul etmiyorsun kızım? Sana hediye vereceğim. Kanka bu arada videoyu başlattım. Şimdi tamam.
Tamam biliyorum kanka. Bir dakika dur.
Sana bir hediyem var.
Şimdi
<laughs>
siz şu an sadık dost mu takas ediyorsunuz?
Evet. Şimdi ben bunu vereceğim.
Tamam.
Şimdi buna herhangi sana bir hediyem var. Hadi bakalım. Wow diyor. Wow. Serçe. Güzel. Fena değil. Aa, neyse.
Teşekkürler kanka.
Ben şimdi başka birine takas atıyorum.
Bay bay.
Hediye vereceğim ama veremiyorum. Sana attım yanlışlıkla. Reddet onu. Reddet.
Teşekkürler kanka.
Sabır. Funny Tiger'ı atayım.
Dur şöyle bağlayayım beni.
Hadi bakalım. Ben bunları koyayım hepsini hemen. Şimdi bakalım ne verecek. Evet arkadaşlar gene internet gitti.
Demiresi.
Şimdi gitmemesi lazım. KZ Yusuf'un takipçisiymiş.
Hayır.
Neyse vereyim onu. Gel şuraya. Kabul et şunu. Kabul et. Kabul et. Kabul et.
Kabul edemem şimdi. Neyi?
Kabul et şunu.
Ya sana hediye vereceğim oğlum, gel şuraya.
Ne çene?
Ya, heh,
Ha, bana demiyormuş. Ecemsu diyormuş. Ecemsu.
sana bir hediyem var. Herhangi.
Yani benim yanlış yaptım az önce, bir dakika.
Allah'a şükür diyebildim. Al.
Oha.
Evet, evet.
Kız ne yaptın?
Şimdi birine verebildik hediye. Neyse, şu kızı takas atıyorum şimdi ama kabul etmiyor. Sabır. Yanımdaki kız beni arkadaşlıktan çıkardı. Bence olur diye başkasıyla takas yapıyor anlaşılan. Bekleyelim. Hoş. Hayır, kızma.
Ay sen değilmişsin. Ya Dilara. Bang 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 bang. Dilara.
Oo,
Bang bang.
sabır. Şimdi bir şey yapacağım.
Ecem Su tekrar istiyor.
Bakın. Oo, Dolce.
Herkes niye?
<laughs> Çok iyi bu arada. It's vanilya. Sana hediye verelim o zaman. Sen beni seçtin. Ben seni değil, sen beni seçtin. <laughs> Oo. Wow. Sana üzgünüm ama hediyem var. Herhangi dur. Herhangi yaygın diyeceğim. Dur yaygın. Yaygın, yaygın. Sadece yaygın. Ha, ha şöyle ya. Kabul et şunu.
Dur ben yine.
Bugün meleğim arkadaşlar. Aha. Bu biraz önce beni kabul etmeyen kız. Gel şuraya. Gel buraya. Kabul edeceksin onu. Kabul et. Bak terlik geliyor. Oynaşma çocuğum. Allah Allah. Bak terlik çıkarırım şimdi. Ya hediye vereceğim. Dur söyleyeyim. Sana bir hediyem var diyeceğim. Dur. Söylüyorum, anlatamıyorum derdimi. Anlatamıyorum ya. Kabul etmiyor. Ya gel şuraya. Başkası için bu kadar peşinde koşturmuyorum ya. Bu ne ya? Ay ne halim varsa var ya, uğraşamayacağım seninle. Başkasına. Ne? Fantastik kukla. Fantastik Luka. Luka'ymış. Buna atılmıyor. Niye? Buna da ha tamam. Kanka ben senin sesini kapatmıştım. Dur açayım. <laughs> Neyse neyse. Şimdi başka ne yapalım? Bu takas yapıyor bununla. Şuna inşallah atacağım ben. Ya sabır. Arkadaşlar bu bilgisayarları beni kabul etmiyordur. Bunu atmıştım. Bunu atmıştım.
Başka bir yere gideceğim çünkü burada başka yapamıyorum. Hemen. Aha, cute diye biri geldi. Ona atacağım şimdi. Cute. Gel bakalım sana hediye vereyim. Gel bakalım. Gel. Kabul et. Bak sana hediye vereceğim. Bak hediye vereceğim sana. Aa, aa. <laughs> Kaldım ortada bön gibi. Neyse. Gidelim. Yani. Neyse geldik şimdi. Ne hediye verebilirim? Bu kız çok umursamaz davranıyor. Bu çocuk ağlıyor. Derken onu atacaktım. Bu geldi şansına.
Bir dakika.
O güzel koydu ama dur. Yaygın yaygın. Sana bir hediyem var. Yaygın. Yaygın istiyorum kız. Hediye vereceğim.
Evet.
Bugün hediye dağıtıyorum ben. Meleğim bugün.
Peki.
De.
Şimdi ben de onlara hediye vereceğim.
Alo. Ben
Ama kutluk hediyesi.
19. level ama kendini acındırıyor. Neyse.
Oha.
Aslı. Umurumda değil. Kabul et şunu. Hadi. Ya.
Niye Level'a inek.
Neyse. Ha, kanka inek niyeti falan ne diyorsun be?
İnek o bir dakika. Oha bir dakika.
Merhaba. Efsanevi. Ama ben sana hediye veriyorum. Dur yaygın yaygın. Sana bir hediyem var yaygın. Aa, kedi koydu. Çok şirin. Şu ana kadar kaç kişiye hediye verdim? 4-5 kişiye mi ne hediye verdim. Şimdi sırada kim olsun? Sıra Gamer. Sana vereceğim. Şanslıydın ama şansını kaybettin.
İstemiyorum istemiyorum.
Deprem oldu.
Bin.
Adını deprem oldu koymuş ya. Gel hediye vereyim sana gel.
Ama
Dur sana attım ben. Sana verdim hediye dur.
evet.
Ya ben niye istediğim kişiye takas atamıyorum? Sana vermeyeceğim. Ladybug. Hadi bakalım. Sürücünüz geldi demiş. Da kabul etmiyor. Kim atacağım ben ya? Gördüğüm ilk kişi atıyorum artık. Sen niye böyle duruyorsun? Heh, sonunda yarabbim. Sana bir hediyem var. Herhangi yaygın. Aa, inek verdi.
Good Head Dog yok. Good Head God arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Heh, burada kendisi. Teşekkürler. Binek verdi en azından. Bir daha atıyor. Bakalım. Bakalım ne verecek.
Herkes Nebula inek veriyor.
Ne diyor? Ha? Sen ev hayvanlarını bana gösterebilir misin? Üzgünüm ama şimdi olmaz, videodayım. Yapamam, üzgünüm. Bu hediye atıyormuş galiba. Umurumda değil. Yine bunu atıyorum. X, L, X böyle biri. Yavrum üzülme. <laughs> Videoya çıktın, daha ne istiyor? Kabul etsene şu isteğimi. Vallahi helva okudum kanka seni, kusura bakma.
<laughs> Helva.
Neyse. Helva. Kızın adını helva okudum. Helva. Heyva gibi. Dur.
Şimdi buradaki herkese söyleyeceğim.
Sana bir hediyem var. Yaygın herhangi. Video oyunu.
Şimdi buradaki herkese
Video oyunu. Şimdi.
sence buradaki herkese ne diyeyim?
Uy. Hey TV için abone oldum.
Şöyle yapayım o zaman.
Ne zaman ne zaman yavrum şimdi. Öyle bir şarkı vardı, aklıma o geldi.
Uy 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 uy.
Admin diye biri var.
Uy. Oha.
Onu atadım.
Herkese bu sayede kusmuk atabiliyorum.
Dur, bu olmaz, bu olmaz. Ne var mı? Yuh.
Melek hiçbir şekilde şeytana şey demiyor yalnız.
Şimdi
Yapma. Hayır, yapılmaz. Ben sadece yapıyorum.
böyle duruyorum. Böyle insanlara kendimi güzel gösteriyorum. Hadi atla gezelim. Hadi atla hadi diyor. Uhu, atladım o zaman.
Perfect
Madem istiyorsun.
Perfect Brown kalp
Çok güzel. <laughs> Uhu. Ay, düşüreceğim kız beni. Allah. Kanka bu beni portala soktu. Şimdi son olarak birine daha pet vereceğim. Kim olsun? Bak şu burada çok şirin gözüktü gözüme. O yüzden ona vereceğim. Hem de benim gibi melek kanadı takmış. Aa, herkeste melek kanadı var. Ne kadar güzel. Herkes.
Nerede?
İki kişi sadece. Sinem gel bakalım buraya. Seni seçtim Pikachu. Seni seçtim Pikachu.
Hmm,
Heh. Ha şöyle be.
hmm.
Tamam. Hediye. Sana bir hediyem var. Video oyunu yaygın.
Neredesin?
Herhangi video oyunu yaygın.
Ne olursun bana tekrar oyuna davet et.
Sana bir hediyem var.
Tamamdır. Hediyemizi verdik. Bu arada o Pascal tavşanıydı. <laughs> Bilmeyen varsa.
Şimdi
Şimdi insanlara hediye vererek iyilik yaptım.
biraz hastayım o yüzden diye sesler
Kızım sen neredesin ya?
bastım.
Neyse. Ben bunu bulayım hemen.
Ben burada.
Nerede bulacaksam artık. Arkadaşlar ben bir şey yaptım.
Kanka nasıl Yine ne yaptın be?
Bir dakika, helikopter.
Yine.
Ben ne yapıyorum ya? Helikopter ben olmadan sürüyorum. Ama
Yo.
<laughs>
Helikopter. Helikopter, helikopter.
Böyle yapacağım, yok bunda bir şey olmadı. Neyse gel bakayım şuraya. Gel. Gel bakayım. Gelmezsin. Olacaklarda biz sorumlu değilim. Ha gelmiş. Neyse kafasına vurayım. Gel. Gel. Gel kafana vurdum.
Bir daha.
Gel kafana vurayım. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu da tavuklu pilav. Artık bunda video gelecek bu kişiyle.